Ekranların sevilen yarışma programlarından Survivor ile adını geniş kitlelere duyuran ve sunuculuk kariyerinde hızla ilerleyen Murat Ceylan, aşk hayatıyla gündemden düşmüyor. İlişkilerini artık saklamayan ikili, yeni romantik karelerini sosyal medyadan da yayınladı. Kenan Doğulu konserine giden ikiliden Ceylan, sevgilisiyle birlikte yer aldığı fotoğrafı Instagram hesabından takipçileriyle paylaştı. Ünlü oyuncu Berna Laçin, yeni sezonun iddialı yapımlarından biri olan Sahtekarlar dizisinde yapılan oyuncu tercihini sert sözlerle eleştirdi. Başrolünde Hilal Altınbilek ve Burak Deniz'in yer aldığı dizide fakir bir mahalle kadını karakterini canlandıran Altınbilek için Laçin, sosyal medya hesabından dikkat çeken bir paylaşım yaptı. Berna Laçin, Hilal Altınbilek'in estetiklerine gönderme yaparak, en bariz estetikli birine, mahallenin fakir kızı rolünü vermek kimin fikriydi acaba? Açıklamasını yaptı. Laçin'in bu sözleri kısa sürede gündem olurken, sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yılları arasında ekranlarda büyük ses getiren Avlu dizisi seyircilerden gelen yoğun istek üzerine yapım ekibi tekrardan çekim kararı aldı. Geçen Eylül ayında Avlu dizisinin sözleşmesi imzalanmak üzereyken kanala kayyum atanması işleri biraz geciktirmişti. İmza süreci planlandığı gibi ilerlerse Avlu dizisi seyircisiyle buluşacak. Avlu'nun eski senaristi Ahmet Yurdakul'un kaleme aldığı dizinin oyuncu kadrosu şekillenmeye başladı. Avlu dizisi için el sıkışılan ve imza aşamasında olunan oyuncular Ceren Moray, Nergis Öztürk, Su Burcu Yazgı Coşkun, Esra Dermancıoğlu, Ümmü Putgül, Ayça Damgacı ve Alican Yücesoy var. Bir süredir Çağatay Ulusoy'la aşk yaşayan Aslıhan Malbora'nın ilk tiyatro oyunu olan, Eşyanın Tabiatının galası önceki akşam Trump sahnede yapıldı. Mert Turak ile başrolü paylaşan Aslıhan Malbora'yı bu özel gecesinde sevgilisi Çağatay Ulusoy da yalnız bırakmadı. Kuliste sevgilisine destek olan Ulusoy daha sonra salona geçerek oyunu ön sıralardan izledi. Oyunu ilgiyle takip eden oyuncu finalde sevgilisi Aslıhan Malbora'yı alkış yağmuruna tuttu.